1960 yılında Büyükada'dan İstanbul'a Fener Rum Erkek Lisesi'ne gidiyordum. Ben yaşım 13. O zaman tarihte İnönü Savaşı vardı. Okuyordum. Hep yani kitabın içindeydim ben.
Vapurda.
Vapurda tabii 1,5 saat vardı dilenci vapuru.
Ha. Ders çalışıyoruz.
Heybeli, Burgaz, Kınalı, Büyükada giderdi.
Ha ha.
Kınalı'dan sonra İstanbul'a giderdi. İşte 1,5 saat içinde tabii dersi öğreniyordum. Birileri geldi yanımda oturdu Heybeli'den. Ben o kitabı okuyordum, tarih kitabı. Biri yanımdaki biri bana diyor ki, bunlar hep yanlış evladım, boşuna okuma. Dedim de sen nereden biliyorsun?
Hı hı.
Adam bana diyor ben yaptım diyor. Bir de bakıyorum İnönü yanımda oturuyor. Tabii ben keçileri kaçırdım biraz biliyorsun. Ne yapacağım, ne diyeceğim, karşıda iki tane herif var. 2 metrolu tabancaları burada. Sıçtım donuma.
Şey mi onlar?
Ne bileyim korumaları galiba.
Korumaları mı? Ha ha.
Dedim paşam ben bilmiyordum, kusura bakma, bilmezsin sen evladım, sen daha ufaksın diyor. Ama bunlar diyor doğru değil. Ben dedim şimdi ben hocama gidip bunları dedim söyleyemem. Azarlar beni.
Hı hı.
Ver diyor, ben altına yazacağım. Evet ama nasıl söyleyeceğim? İnanmaz bana. İnönü Paşa yanımdadır. Hocam inanmaz. Anla. Ben diyor imzamı atacağım diyor altına.
Hı hı.
Gittim ben okulda o gün.
Hı hı.
Nasıl gidiyorum biliyor musun? Böyle. Ben biliyorum paşa bana söyledi diye. Böyle, tabii canım yanında oturuyorum.
Savaşı yapan adamı görmüş.
Ben şimdi kalırsın bakalım. O kadar da bir aksi bir kadın vardı tarihçi. Sevgi diyor onun ismi.
Ne biçim sevgi, öyle sevgi olur mu?
Ne sevgi, ağzını görürsün sanki limon yemiş. Böyle. <laughs> Neyse kalkıyorum, o tesadüf beni kaldırıyor. Söyledi. Ulan diyor sen tarihin diyor, Türk tarihini diyor nasıl değiştirirsin? Ben değiştirmedim ki, İnönü değiştirdi dedi. Kimdir lan? İnönü Paşa dedi. O da Millet Halk Partiliydi kadın.
Ha.
Bakayım evladım nerede diyor. Birdenbire bana evladım dedi. Az kaldı dövecekti.
Ha ha.
Bir dakika evvel.
Ha ha. Hı hı.
Bakıyor. Bana 10 numara koyuyor. Oturuyorum. Kitabı aldı götürdü bana.
İmzayı görünce kitap da gitti.
İmzayı gördü aldı. Kitap da gitti.
Sen tarihi değiştiren adamdan öğrendin. Savaşı yapan adamdan öğrendin gerçekte.
Evet. Ben de ne bileyim sen nerede biliyorsun? Ben, siz bile demedim adama. Sen nereden biliyorsun dedim.
Sen nereden biliyorsun? Efes'in ya, adanın Efes'i.
Ben yaptım. Ben yaptım diyor savaşı. Diyor kimsin lan sen? Heybeli'den geldin sen İnönü Savaşı'nı mı yaptın? Ama adam o yapmış. Yanımdaydı.
Çok teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Rica ederim. Atatürk'ü görmedim ama. Onu görmedim. Yani sorma. Belki sorarsın bir lokum yiyeyim.